Herkese iyi günler. Bugün zaten başlıktan da anladınız. Yeni kümeste yeni böyle sistem yaptım. Bunu kendim yaptım. Bir tane kümesi yaparken 5'e 5 arttı. Bir 2 metre falan. Ondan kestim. Bunları yap böyle. Bir tane buradan, bir tane oradan çaktım. Oradan çaktım. Bir de böyle tahta uyurdum. Bugünlük bunları yaptım böyle. Kırlangıçlarımız hemen üstü altı sevdi. Ondan sonra orayı da kara kanat hünkârı falan geliyor. Bakın şunun da arkası hafiften kırık. Ondan öyle güzel oldu, uyumlu oldu. Yoksa biraz daha öne gelecekti. Ben de öyle koymak istedim. Şöyle vanı göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. Bunlar böyle. Burada balinalarımız dizilmiş. Bakın bangomuz. Hava bu arada yağmurlu ama yağmur hafiften inmiş, uçurabilirim belki. Bakın hünkâr hep oraya giriyor. Orada inşallah çivi falan pide falan yoktur. Evet, şimdi bu bir saniye kapanamadı. Hatta burada yarın da eşhanelik gibi bir şey yapacağım. Bakın şu an hafiften bir yumurtaları ne oldu? Yumurtalar geldiğimde şu tam göz kısmı var ya arkadaşlar. Göz kısmında yumurtalar oradaydı. Yumurtalar oradaydı. Kırıktı. Kırık halinde oradaydı. Kimi kabuklarda bakın şöyle görüyorsunuz. Bakın yavruyu falan. Bunları da yarın eşhaneliğimizi oraya yaparsam inşallah koyacağım. Şöyle şuraya bakalım. Burada zaten aynı kuşlar var. Aynı şekilde bunları da koyacağım. O kafese. Ondan sonra bu kafesi yıkmaya başlayacağım. Burasını böyle yaptık. Şimdi buraya gelelim. Burada marullardan da yerler kopartırız birazdan. Bakın marullar da bir sürü olmuş. Bayağı büyüdüler. Bakın her yerde marul olacak. Bu biberleri de çıkartırım artık.
Şimdi bu maruldan kopartalım birkaç tane. Bakın balinalarımıza bakın maşallah. Çok güzeller. Acıkmışlar. Yani acıkmışlar. Evet. Bunlar da bu şekil. İnşallah hızlıca büyüyüp yeme düşerler. Arap adanalarımızı eşlemek istiyorum. Bu Arap'la o kızışmış dişi Arap'ımıza. Bunu da bu dişimizi de şöyle göstereyim. O dişimizi de bunu almak istiyorum. Ondan sonra o dişimiz zaten kartlaştı. Bizim baba da kartlaştı zaten. Bu bizim kümesin babamız. Aynı şekil bu kuşumuzu da yarın oraya koyacağım. Bu bakalım. Bunu da zırhlıyla deneyeceğim. Hani oradaki Arap'ın altındaki zırhlıyla bir koyacağım. Eş tutarlar tutsunlar. Tutmazlarsa bununla vuracağım işte. Bakalım. Burada kötü bir olay yaşandı. Maalesef bir yavrumuz öldü. Evet. Şimdi havaya bir şöyle göstereyim. Serpiştiriyor ama tam net gözükmüyor. Aslında uçurabiliriz büyük bir ihtimal. Bir sallalım bakalım uçacaklar mı uçmayacaklar mı? Artık havalar soğuduğundan yumurtada yatanları kaldırmayacağım. Bakalım, bismillah. Evet. Şöyle saldık erkek sırpımızı. Evet. Erkek sırpımız kalktı. Diğer kalkmadı. Postamız. Bakın. Şu kuş ağrı mı? Yoksa yaz mı? Bilmiyorum. Çakmaklı gibi değişik bir şey. Evet, postamız da kalktı. Üçü beraber uçuyor, avare galiba. Bilmiyorum. Öteki tarafa doğru da gitti. Bu oraya giren yoz. Evet. Kuşlar böyle. Bakın Mardin'imiz de burada. Posta kondu. Balinalarımız da güzel bir şekilde büyüyorlar. Tüye girmeye başladılar bu arada ikisi de. Şöyle bakayım hafiften bir yakından alabilirsem. Bir saniye.
Bu zaten kırgın Mardinimiz. Hala iyileşemedi. Uçurmaya diye almıştık ama. Orası da çok pis maalesef, kusura bakmayın. Şunu şöyle bir açalım her yere. Burası da çok kirli. Evet. Sırp uçuyor. Sırpa bakıyorum ben. Size şöyle göstereyim. Çıkarsa. Postamız orada. Sırp görünürde yok. O burada. O mu değil. Bilmiyorum nerede. İnşallah gelir bakalım. Yağmur da ya ondan. Ama büyük bir ihtimal gelir. Bunu bugün belki bugün bile ayırabilirim yani. Bir tekrar bakayım sırp nerede? Sırp görünürde yok. Yani sırp dediğim bango. Kimi yerlerde sırp diye geçer, kimi yerlerde bango diye. Mardin o bakın Mardin takla attı. Çektim Mardin'i. Maşallah alıştı. Güzel bir kuş. <laughs> İlk taklasını gördük. İnşallah siz de görmüşsünüzdür. Videoda gözükmüştür. Güzel kuş. Direkt damızlık. <laughs> Kuşumuzun taklasını gördük. Artık onu uçurmayabilirim. <laughs> Yani bir daha inemeyebilir. Bu arada sırpımız hala görünürde yok. Yoksa postamız mı yok? Ondan emin değilim. İkisini karıştırıyorum. Bakın orada da katliam çıkacak. Mardinimiz takla attı. İnşallah almışıktır. Bakalım, ben oraya bakmıyordum. Bir bak dönüp bakmamla takla atması bir oldu. Bir de ayak basalım bakalım neler halt diyecek. Evet, bu şekil. Ha, girdi oraya. Gel bakalım, gel. Bakın. Hop. Allah, kuşumuzu alalım şöyle. Evet. İnşallah almışımdır kuşumuzun taklasını. Bu arada iki kuş da kayboldu. Şöyle göstereyim, ikisi de yok orada. Bir dakika. Evet, kuşlar bu şekil. Orayı da yaptık bakalım. Yarın da hava yağmurlu, bakalım gidip tahta alabilirsem şu 5'e 5 tahtalardan alacağım. Bakın şurada. Şunu göstereyim.
Bundan şöyle 3 metre satılıyor. Ben bir tane alsam yeter. Evet arkadaşlar. Follukları yaptık. Bakın burayı da şöyle yapmayı düşünüyorum. Şuradan şu şekil. Şuraya kadar yüksekliği olabilir. Diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.